Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, minigun yerini göstereceğim G T A San Andreas'te. E, ilk videomda çetemize adam nasıl alınır ona göstermiştim. Bunda ise e, San Fierro'da bulunuyor. Los Venturas'ın yanında Mike Terrell'ın görevlerini bitirdiysek eğer onun evinde de bazı silahlar oluyor ama ben daha kolay San Fierro'dasınız eğer eviniz daha kolay gelebilirsiniz.
Hey, mister.
Hemen gösterelim, başlayalım. Bir köprünün üstünde arkadaşlar. Gittiğim yolu, yolu takip edin.
No bear is Chicano, and I'm
Gittiğim yolu takip edin arkadaşlar. Böyle geliyoruz. Hemen şu kırmızı köprü zaten gördünüz zaten. Tabii ben bilgisayardan oynuyorum. Ee, oraya Roşketman yazıp çıkmanız lazım. O yüzden mobilden oynayanlar on, orada da hile kodu yapıp da yazabilir.
Why you hate me?
Hile kodu olanlar. Evet, geldik bile. Burada geliyoruz. Hemen ben Roşketman yazayım. Yazdım. Buradaydı, evet. Gördüğünüz gibi minigunumuz burada. Hile falan yok arkadaşlar zaten. Yani bilen, bilenler bilir minigunun yerini. Ben bilmeyenler için gösterdim. Şöyle. Hatta arabaya falan insanlar ateş atıyor.
Hey, expensive clothes.
Gördüğünüz gibi. Teklerken çok vuruyor da ben patladım. Bakın.
You got a problem with me having this?
Şurada arabayı patlatalım. Mermisi bitti bu arada. Neyse. Siz ban R L T V falan yazarak onu yapabilirsiniz. Hemen Isaac yazın. Bu şekilde burada bulunuyor arkadaşlar. Buradan gelip alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bilmeyenler için gösterdim. Kanalıma like atmayı unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalımın ikinci videosuydu. Devamı gelecek arkadaşlar.